Herkese selamlar. Ben Hale. Türk İşi Minimalizm'desiniz. Bugün yine aynı köşedeyim ama çok daha farklı, çok daha mutfakta olması gereken şeylerle beraberim. Mesela bu. Bu bir hop, kaşık kovası. Bugün bununla ilgili birazcık bir şeyler anlatacağım size. Benim e, uzun zamandır yapmaya başlamak istediğim ama bir türlü işte evde olur mu, çıkanı ne yapacağım, ne edeceğim falan gibi sorulardan dolayı Başlamaya cesaret edemediğim bir şeydi. Sonunda Kokopelli Şehir'de sağolsun bu kovasını ve yapmam gerekenleri talaşımı, laktofermente sıvımı şöyle göstereyim ulaştırdı bana. Şimdi sizinle siftahını yapacağım tabiri caizse. Açacağım, ne yaptığımı göstereceğim size ve umuyorum ki gün gün ya da iki günde bir artık ne kadar e, hani ben işlemlere devam edeceğim de ne kadarını size aktarabilirim onu bilemiyorum. Ee, sürekli, tam bir vlog olacak herhalde bu. Ee, mutfak tarafında tabi artık şey yapacağım ama şu kuruluşunu şöyle derli toplu açık bir şekilde, aydınlık bir şekilde anca burada çekebilirdim. En azından videoya böyle başlayalım derim. Bugün yapacağımız şey şu. Kurulumunu yapacağız, yani açılışını, bazını hazırlayacağız. Sonra ben işte akşam ilk şeyini vereceğim ona. İlk besinini vereceğim diyeyim, e, gıda artıklarını. Arkasından naylonla kapatacağım. Onları da biraz sonra anlatırım. Hazırsanız başlayalım. Şimdi elimizdeki imkanlarla şöyle geçtim. Gördüğünüz gibi böyle bir kova. Bunu satın alabileceğiniz gibi kendiniz de yapabilirsiniz. Önemli olanı bir kova olması. Ucuna biriken suyu akıtabilmek için bir böyle musluk eklenebilmesi gibi yapı marketlerde bulabilirsiniz. Ondan sonra şöyle içine açtığımızda içine böyle bir şey bunu del edebilirsiniz bir kabı. Yani buna tam oturan, içindeki kovaya oturan, şöyle yüksekliği olan bu vidalar o yüksekliği sağlamak için. Ve buradan da sonuçta bu ne işe yarıyor? Sıvı akacak. Sıvı aktığı zaman bunun içinde şu gördüğünüz musluğa doğru gidecek. Musluktan da İki günde bir en geç en iyisi her gün olarak sizin şeyi almanız ne derler fazla suyu almanız o su o su bu arada çok değerli bir su. Dolayısıyla 1'e 100 oranında sulandırarak kullanabilirsiniz mesela lavabolarınıza dökebilirsiniz bahçede bitkilerinize dökebilirsiniz. Onu da ilerleyen günlerde tekrar tekrar hatırlatırız. Şimdi bu bu halde ne yapacağız bunun en altına talaş koyacağız. Şimdi talaşı bunun içine atıyorum. Hareketlerimde bir ürkeklik olacak. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Hani o yüzden çekine çekine yapıyor olabilirim. Komposta giriş ilk adım. Şimdi talaşı koyduk ya. Şimdi ne koyacağız? Şimdi laktofermante sıvıdan koyacağız. Şimdi sıvım burada. Bu çok fazla. Bunun hepsine ihtiyacım yok. Bu beni uzun zaman götüreceğini düşünüyorum. Klorsuz bir suya bundan şöyle evde arıtma suyu olduğu için şu anda ben ona güvenemedim. Sonuçta arıtmada şey var diye. O yüzden bir tane pet şişe aldım. Şimdi bundan şöyle bir kaşığı aldım. suyun içine koydum. Bu benim gözüme çok az geldi. İnşallah hata yapmıyorumdur. Azıcık daha koydum. Ve şimdi bunu şöyle bir güzel çalkalayacağım. İyice karışsın. Bunun içinde iyi bakteriler var. Amacımız ne? İyi bakterilerin koyduğumuz gıda atığını çöp turşusu yapması tanımımız bu. Çöp turşusu yapacağız. Şimdi oradan inşallah görebiliyorsunuzdur. Bu şeyden şöyle koyuyorum minik minik. Böyle çok normal iyi bir kokusu var bu laktofermente sıvının. Bunu nasıl yapılacağını internette de bulabilirsiniz. Ben şöyle amacımız oldukça nemli yapmak. Bunun hani azı var çoğu yok benim bildiğim kadarıyla. Şöyle bir bazını oluşturduk. Şimdi yeni yemek, kahve. Dur elimden görünüyor mu? Görünüyor. Ondan sonra birazcık şöyle bir şey. Üçüncü gündeyiz. Bu plastik torbayı çok soran oldu size de anlattım. Bu hep kalan torba. En gelecek. Şimdi bunu böyle kenara alıyorum. Bugünün yemek artıklarım var. sabahtan itibaren. Yemek dedim işte bir şeyler kesilmiş. Onun şeyi. Şimdi bu arada ıslananlar oldu. Bu kalsın, bunu kullanacağım. Bu bugün pazardan aldığımız şey suya düştü. Bunu üste koyacağım. Evet, asıl bununla başladık. Evet, çekirdek. Bu işin kötü tarafı ne yediğimizi o kadar merak etmedi. Ne? düşünmüyorum. Evet, şöyle bir durum var. Hani gün içindeki gıdayı nerede saklayacağım? Bir söz konusu. Ha burada da var. Akşam yediğimiz meyveler falan. Yine muzların kabuklarını şey yaptım. Patates soymuştum demin. Patatesleri vallahi zaten parça parça diye çok bölüklemedim. Yani öyle bir vakit düşünemiyorum ya. Hani şu boydaki bir patatesi bir daha ufak ufak. Hani bir muzu yedikten sonra kabuğunu kesiyorsun da diğerini açıkçası bilemiyorum. Ee, tamam, bunlar böyle. Bir şimdi durdurayım bence şunu bir parçalamamı izlemenize gerek yok. Bugünün talaşı bundan olsun. Şimdi de lakto serumu koyuyoruz. Yani ben böyle kendi kafamda tam kapansın diye hayal ediyorum. Belki şimdi görünce diyecek olan vardır ki ne kadar fazla koyuyorsun. Bence enteresan yanı şu günde ne kadar gerçekten çöp çıktığını hayal edemiyormuşum ben. O da gıda atıyor diyeyim çöp yerine. Selam. Şimdi siz çok göremeyeceksiniz ama şu dünden durumu oluyor. Dışarıya çıkan bir koku yok. Selam. Hızlıca hareket ediyor. Evet. Hava oldukça sıcak. Hop hop hop. Neler koyacağız? Ya bu sizi kendi çöplerime maruz bırakma işi. Çok aşırı hoşuma gitmese de bu böyle bir şey. Madem bu yola beraber girdik. O zaman bunu yürüyeceğiz. Benim için en challenge kısmı. Böyleydi değil mi? <laughs> evet. Sıkıca. Bastır. Artık suyu çıkmaya başladı karşımıza. Bugün de tamamız. O da İki haftada bitiriyorlarmış genelde. Nasıl iki haftada bitecek? Onu bilemiyorum. süreçle ilgili sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de bunlarla beraber diğer bu ilerleyen günlerdeki maceralarımı o sorulara da cevap vererek ilerleteyim. Aklınıza gelen başka sorular, başka konular varsa hala bunları da çek, neler yapıyorsunuz, ne ediyorsanız onları da yazın. Lütfen abone olmadıysanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu macerada devam edelim. Bay bay. Kompost ne? İyi bakterinin bunu Allah! Allah'ım sakarlıklarca. Pınçık. Videonun bu kısmında da çocuk işçi çalıştırıyoruz. Pınçık pınçık. Kendisi pınçık ekibinden. Ne Pınçık, ya. pınçık ekibinden Kaan bizlerle bugün.